Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir geri dönüşüm projesi daha yapacağız. Bildiğiniz üzere çöpe değil eve diyoruz ve evimizde kullandığımız plastikleri, evimizde bulunan plastikleri geri dönüştürüp doğamızı korumaya amaçlıyoruz. Zor durumda kaldık ve dışarıdan plastik bir ürün aldık. Bu plastik ürünü bitirdikten ve onunla işimiz bittikten sonra çöpe atmıyoruz. Çünkü çöpe attığında yüzde yüz geri dönüşmediğini, kalıntılarının doğada kaldığını biliyoruz. Bu yüzden çöpe değil eve diyerek bu yoğurt kabımızı bugün ileri dönüştüreceğiz. Malzemelerimiz çok basit. Bir adet yoğurt kabı. Ben kare bir yoğurt kabı tercih ettim. Evde bu vardı. Yuvarlağı da tercih edebilirsiniz ya da daha farklı şekillerdeki yoğurt kaplarını tercih edebilirsiniz. Bir adet silikon tabancası ve silikon tabancası için birkaç tane silikona ihtiyacımız var. Bir bıçak, bir makas, bir miktar kadar çöp şiş. Geri dönüşümlerimizin baş tacı hasır ip tabii ki. Ben bir de süslemek için biraz da yanıma renkli hasır ip aldım. Eğer evinizde bulunuyorsa bu tarz bir hasır ip de alabilirsiniz. Süslemede güzel olacaktır. Ve birkaç tane de denizden topladığım deniz kabukları. Bunları süslemek için kullanacağım. O zaman çok beklemeden şu yoğurt kabımızı bir dönüştürüp gelelim. Öncelikle yoğurt kabımızın kapağından ayırıyoruz. Şu üst kısmını bıçak ya da maket bıçağı yardımıyla kesiyoruz. Tabii bir taraflarınızı kesmiyorsunuz. Ben genelde bu tarz geri dönüşümleri yaparken hep bir taraflarıma zarar veririm. Kestikten sonra kapağını düz bir şekilde zemine koyduktan sonra bunu üstüne yapıştırıyoruz. Kapağı alta yapıştırdıktan sonra çöp şişlerimizi belli aralıklarla bu şekilde yoğurt kabımıza yapıştırıyoruz. Ben size eşit dedim ama kendim eşit yapamadım galiba, bilmiyorum. Neyse. Olduğu kadar olmadığı kadar. Yok, olduğu kadar olmadığı kadar. Evet. Bugün maalesef Yağmur'un o muazzam canlı müzikleri yok. Evde yok çünkü. Sizi bundan mahrum bıraktığım için beni affedin. <laughs> Evet, son hali bu olacak. Şimdi alt kısmından, kapaktan başlayarak kapağın üstünü de saracak şekilde hasır iple dolamaya başlayacağım.
Gördüğünüz gibi tamamen yoğurt kabı kaybolana kadar halat iple kapladım. Şimdi halat ipleri çöp şişlere geçirerek çok güzel bir görüntü elde edeceğiz. Onu da şu şekilde yapacağız. Halatı bittiği yerden öndeki çöp şişe geçiriyoruz. Ardından aynı hareketi yanındakine de yapıyoruz. Tabii her geçirdikten sonra sıkıyoruz ki güzel bir görüntü olsun. Ve dolamalar da bittikten sonra geriye kalan çubukları makasla kesiyoruz. Çitleri kesme işi bittikten sonra saksımızı biraz süsleyelim. Bu şekilde renkli küçük halat ipler aldım ben ve bunları bu şekilde doluyup yuvarlayacağım. Son dokunuşları deniz kabukları ile yapıyoruz. Son olarak saksımın kenarlarına tutamaç eklemek istiyorum. Bunun için dört eşit boyutta hasırip kestim. Şimdi ikisini yan yana bu şekilde yapıştıracağım. Sadece evdeki malzemelerle neredeyse sıfır T L ile bir yoğurt kabı dönüştürdük. Bir yoğurt kabını dönüştürmekle ne olur deme. Bir yoğurt kabı doğada tamamen yok olmak için, yani çözünebilmek için tam bin yıla ihtiyaç duyar. Bin yıl. İleri kazandıramadıklarımızın bize neler kaybettirdiğini görüyor musun?